Selamlar herkese. Bu videoda şu yaprağın ajurunu çalışacağız. İpimi hazırladım, düğümünü attım. Köşeden sabitliyorum. İlk olarak ızgara yapmam gerekiyor. Karşıya tek gözeye, buradan çift gözeyi kullanarak yapacağım. Çünkü oval olduğu için ara ara bunu yapmam gerekiyor orantılamam için. Tamamen bu örneğin akışına göre sizin ayarlamanız gereken bir durum. Şimdi burayı örüyorum. Dar olduğu için iki ilmekte bıraktım. Burada da iki ilmek yeterli geldi. Burayı üç ilmek ördüm genişlediği için.
Burayı dört ördüm. Fark ettiğiniz gibi buradan bir ilmek alıyorum. Buradan birini alıp öbüründen çıkıyorum. Çünkü oval dönüyor. Orantılamaya çalışıyorum. Evet, bu yaprağımız da bu kadar. Bu ipimi burayı sabitlemek için kullanacağım. Sonra kalan ipimle bu yemi yapacağım. İşlem tamam olmuş olacak. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.